Herkese Turkmmo'dan selam arkadaşlar, ben bydemir sıfır altı. Bugün sizlerle Assassin's Creed Black Flag hakkında ön inceleme yapacağız. Oyunun hakkında biraz değerlendirme yapacağız. Ben müthiş buldum, bir deneme versiyonuyla oyuna giriş yaptım, denedim. Ana ekran yüzü, ayrıntılar filan hepsi çok güzel arkadaşlar. Beğeneceğinizi umut ederek oyuna geçiş yapalım. Present Key. Ee, görmüş olduğunuz gibi Assassin'i tamamen değiştiriyorlar burada arkadaşlar. Ana menüye baktığımızda single player ve multiplayer olmak için ikiye ayrılıyor. Hemen sağ tarafımızda görünen, yani şu kısımdan bahsediyorum. Şuralar ise bize bilgiler veriyor ve mükemmel arkadaşlar. Önceden E S C'ye bak, bas, Option'a gir, oradan ayarları hallet falan derken bu sefer öyle bir şey yapmamıza gerek yok arkadaşlar. Hemen Ee, single player'da oynayalım. Multiplayer'a geçiş yapabiliyoruz. Multiplayer'dan single player'a geçiş yapabiliyoruz. Ee, ikisi aynı anda da yürütebiliyoruz. Çok zor oluyor ama denemenizi tavsiye ederim. Option'lara girip bakalım bir. Ayarlar kısmı nasıl? Burada karşımıza ise Assassin's Creed, e, kaçtı? Assassin's Creed Revelation. Heh, evet, Revelation, yani Assassin's Creed üçte çıkan her şeyin e, tasarımı burada gerçekleşmiş. Ha, tamam, hepsi yüksekmiş bu arada. Grafiğe bakalım. Hing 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 hing. Tamam, hepsi yüksek. Buradan hemen yeni bir tane daha yaratacağım. Ee, Start new game. Baştan hikayeyi geçirelim. Buraya Turkmmo yazalım. Turkmmo. Hatta şöyle tire koyalım. Turkmmo olmadı. Neyse, bir dahakine artık Turkmmo, e, Türk M M O Games daha yazacaktım. Diyemedim, bir özürlülüğüm var. Şimdiden iyi seyirler arkadaşlar. Ben susuyorum. Videoyla sizi yalnız bırakacağım. Kendinize iyi bakmanız dileğiyle tekrar döneceğim.
Evet, oyunu burada biz devralıyoruz. W A S D her zaman gibi ve mouse işler dönüyor. Her zaman gibi arkadaşlar. Ee, hemen şu işaretli alana gidelim mi? Evet. Çekil lan. Biraz zorlanıyoruz ama cidden, e, çok güzel arkadaşlar. Her zaman gibi Ubisoft, e, yapmış yapacağım biraz geç kalmış bir o şey aslında. Tamam, biliyorum bunları ama öğrenemedim. Evet, tamam. Tamam. Hemen şunu şöyle bir hızlıca çevirelim. Hepsi boşa düştü ya. Olmaz böyle bir şey ya. Evet, bir tanesi çöktü. Hemen buradan da yan yapalım şöyle. Asıl hedef olan şu arkadakiler de. Aha, onu da parçaladım. Hadi güzelim. Uğur, hadi be. O da bizle beraber aşağı iniyormuş. Oh yeah man. Çevir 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 çevir.
Evet. Şunu şimdi şöyle yapacağız. O büyük gitti. Hadi ama. Oo. Oh yeah. Bu da tamam, son bir tane kaldı. Görmüş olduğunuz gibi oyunun zaten baştan beri güzel. Yani e, Assassin's Creed oynamayan varsa hayatı boyunca Black Flag'la ona aşık olacağını tekrar tekrar söyleyebilirim. Ben şimdi bunu arıyorum. Ha, oradaymış. Ve yapıştır. Vurduk da iyi oturtamadık. Bu sefer oturttum galiba. Ben bir de uzağa nişan alıyormuşum. Güle güle canım benim. Öldün sen. Oha, o can olmaz ama ya. Haydi az daha, az daha. Evet. Tamam. Evet, gemimiz artık gidebiliriz. Ee, uzun zamandır Turkmmo'ya ve Turkmmo Games'e benden e, benden dolayı video gelmiyordu. Ee, bunun bir iki sebebi var tabii ki de, bunlar fazla önemli sebepler değil. Hani e, hayat olanağım biraz beni zorladı. Ayrıyeten üç dört tane de, hatta üç dört taneden çok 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 ooo, üç dört taneden daha fazla bir server'ım var. Ee, Minecraft server'ı. Ee, sanırım bir de benim için denen bir söz var arkadaşlar. Yani bydemir sıfır altı forum kurmuş. Yani onlara şöyle bir şey diyebilirim. Ben forum kurmadım. Yani kursaydım zaten Turkmmo'da hani
Is it dangerous? Edward?
kendimi öne atmak istemezdim. Ya da yükselmek için elimden geleni yapmazdım.
Privateering dangerous.
Wouldn't pay so nice if it weren't.
Neyse, size <laughs> iyi izleyin.
Why not sail with the King's Navy? Earn a proper wage, sail under gentlemen.
Sod the Navy's gentlemen. For every shilling I'd earn, the captain gets six hundred. That's no way to earn a fortune.
We don't need a fortune.
It's not about need, Caroline. I want food that don't make me sick. I want walls that hold back the wind. I want a decent life.
H- how long would you be gone with these privateers?
A year, I reckon. Two at the most.
All right. No more than two. Promise me.
Oo, bu adam nasıl boğulmamış la? Oha. Yüz babam yüz. Yüz babam yüz. Yüz babam yüz. Yüz babam yüz. Bu adam hani boğuluyordu la? Boğulmak dışında hepsi oluyor bu adamın. Deli midir nedir la, gülüyor.
Was it good for you as well?
Havana. I must get to Havana.
Well, I'll just build us another ship, will I?
I can pay you. Isn't that the sound you pirates like best? One hundred escudos.
Keep talking.
Will you or won't you?
Ölmedi gitti ya. Şunu izliyoruz izliyoruz da ben sıkıldım.
You don't have that gold on you now, do you?
Bloody fucking pirates!
I'm on to you, Sneaksby!
Evet, oyunu tekrar elimize aldık arkadaşlar. Ee, bu videoda
Come on, mate. We're off to a bad start.
bu daha yeni çıktı denizden ama ee, şimdi şöyle gidiyoruz da nereye gidiyoruz ben de bilmiyorum.
It's a hundred leagues or more to Havana. Will you walk that distance?
Şimdi şuraya çıkalım bakalım. Deli midir nedir ya? Diyecektim ki yoksa Assassin yine mağaraya mı dönüyor, hayırdır? Neyse, en iyisi şuraya bir çıkalım biz.
Aha yukarıda da yer varmış. Orayı görmedim. Buraya da çıkalım biz bir. Evet, sonra şuradan devam edeceğiz. Hı. Oo, iyi hemen. Hı. Hadi yavrum, hadi. Çıkacaksın altı üstü bir yer ya. Aha. Hayır, içe, içeriye nasıl gireceğim? İçeride bir yer var. Hayır, buraya geldik, burada kaldık iyi mi ya? Lan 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 lan. Az daha aşağı atlıyorduk ha. Hı, tamam. Ama iyice çıkacağız. Yoksa ayıp olur. <laughs> Ve herkes tekrar Assassin's Creed Black Flag'a hoş geldiniz. Bu videoyu burada bitireceğim. Seri hakkında konuşmak üzere ve serilerde görüşmek üzere. Ben bydemir sıfır altı. Kendinize iyi bakmanız dileğiyle. Bay bay arkadaşlar.